Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte hem Dream League'de arkadaşlar 14. Lig'den 13. Lige çıkacağız ki bu hesapta biliyorsunuz ben oynarken genelde alt liglerde oynuyorum ki hani coins falan kasayım ama şu lanet sınav diyeceğim arkadaşlar. KPSS sınavına girdim, bilenler bilir. KPSS sınavım iptal oldu ve ben 40 gün daha çalışmak zorundayım. Zorundayım diyorum çünkü Türkiye şartları bunu gerektiriyor. YouTube'a gereken önemi veremiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Keşke arkadaşlar evde başka biri daha olsaydı. Mesela kardeşlerim İstanbul'da, abim İstanbul'da, biri daha olsa da bu oyunu günde bana 2 saat oynasa ben de sizlere güzel içerik çıkartabilsem ama şu an için arkadaşlar inanın kendi zamanımdan feragat ediyorum. Hani tabii ki de arkadaşlar kanal benim, istersem kanala video atarım, istersem atmam ama beni izleyen bir kitle var. Bu kitleye güzel içerikler de açıkçası sunmak istiyorum. Önce buradan Dream League'den, buradan yani Dream League 14. Lig'den oynayacağız. 2 tane maç oynayacağım. Ondan sonra ise gidip abi direkt diğer sağ taraftan final maçını oynayacağım. Videoya like atmayı unutmayınız. Güzel düşüncelerinizi bekliyorum. Bence bu rakip çıkacakmış gibi hissettim abi. Nedense içime böyle bir his doldu. Sanki öyle çıkacakmış gibi hissettim ama yok, çıkmıyor. Cross. Bakalım abi maça nasıl başlayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar yakın zamanda güzel içerikler atacağım ama inanın ya benim biraz gün içerisinde çok fazla çalışmam gerekiyor. Yani o vakitlerde 2 saatlik zamanımda işte bu oyunu oynarsam belki güzel bir şeyler sizlere üretebilirim. Özellikle transfer listesinin değişmemesi benim çok canımı sıkıyor arkadaşlar. Yani aklımda çok güzel fikirler var ama bir türlü onları paylaşamıyorum, atamıyorum. Şimdi gol mü geliyor? Ronaldo offside yok. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Güzel başladık. Bence gider rakip. Gitmedi. İlginç.
Just what they needed.
Şimdi final maçında oynayacağım. İsmimi niye böyle yapıyorum arkadaşlar? At diklere düştüğüm zaman bilerek öyle yapıyorum arkadaşlar. Yani <laughs> takımın ismini bu şekilde yapıyorum. Rakip gitti mi? Evet gitti. Güle güle kankam. Yani %99 gitmiş gibi gözüküyor. Yo, gitmedi. Ama 2 oldu. Sadio Mane. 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 Mane 2. Kanka sen amaç ne? Madem oynamayacaksın, oyundan çıkacaksan çıkacağım de biraderim. Kurban olayım.
Finish.
Hadi.
The score 2-0. The next goal will prove to be decisive.
Gol geliyor galiba gene. Gene gol geliyor. Ronaldo, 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 Ronaldo 3-0.
No messing about there.
Abi zaten gideceksin yani, bunun lamicimi yok. Zaten gideceksin. Okey. Tamam, orta sahayla da gol atmışız. Ne ara attık anlamadım ki. Kante ile de gol atmamı istiyor. O zaman yok mu bir Kante forvetim? Kante'm neredesin abim? Şöyle bir şey yapıp hadi bakalım. Seni de böyle oynatmamız yok mu? 6. Evet, burası kolay zaten arkadaşlar. Burası zor değil. Oo, bu rakip de herhalde hemen çıkacak. Vallahi hissiyatım o.
League live match.
Rakip hemen çıkar ve biz bence direkt final maçına gideriz.
But who will Come away victorious.
Ama Kante ile gol atmak istiyorum ya.
Goals then today.
Kante ile gol atmak istiyorum çünkü görev var. Yani görevleri de çok yapmıyorum. Zaten oyuna çok girmiyorum da. Gene de abi arada girince bir şeyler yapmak istiyorum. Kante.
Volleyed forward.
Pedri. Hadi Ronaldo kaparsın topu. Abi o kadar kötü değilsin be Ronaldo. De Bruyne. Güzel pas. Tamam maçı direkt koparacak biz pozisyonu elde edelim ya bence. Çok güzel yere gönderdik. Muhammed Salah gole gidiyoruz. %90 gole gidiyoruz abi. Bu gidişattan anladım ben bir şeyler. De Bruyne evet yani gole gideceğim o kadar belliydi ki. Golü attık. Şimdi abi final maçına doğru ufak ufak adımlarımızı sayabilirim. 13. Ligden rakip gelecek. Yani biraz daha hani alt klasman diyeceğim. Çok orta seviye işte. Öyle çok iyi diyemem zaten. Hadi be Kantem. Hadi be Kantem.
He's clear of the defence, but can he finish it?
Kante 2-0. Kante de golü attığına göre maçı bitirdik. En azından buradan istediğimizi elde ettik. Buradan coins de kazandık. Çok güzel oldu. Buradan da 8'i aldık. Ve artık bence forvet hattını bu şekilde yapıp Messi'de oynatayım abi. Messi son maçta çok güzel oynadı. Şöyle başka kim oynatabilirim diye düşünüyorum. Hakan oynasın. Orada belki iş yapabilir. Bence gayet güzel bir kadrom var ve final maçına doğru 13. ligden gelecek olan rakibe doğru. Bu arada arkadaşlar ben ortayla başlayacağım. Çünkü final maçı bu, ne olur ne olmaz gelen rakibi bilmiyorum. Bilmediğime göre de ben bence buradan en mantıklı olanı yapacağım gibi. Ne geldi? Ronaldo 4-4-2'li bir rakip geldi. Alisson'u 95, benim Oblak'ım 94, Real Madrid adlı bir kullanıcı, Benzema'sı, Ronaldo'su, Fabian Ruiz'i.
There's a huge crowd for the meeting of these two sides.
Kadrosu fena değil. Bence güzel maç olacakmış gibi bir hissiyat var. Kante.
Should be an entertaining game.
Kylian Mbappe. Abi internet. 2 çubuğa düştü, tekrardan 3. Bu arada arkadaşlar mobil verimden oynuyorum. Zaten facecam olmadığından anlamışsınızdır. Eğer facecam'de çekmiyorsam muhtemelen mobil verimden oynuyorum. Evin farklı bir köşesinde Ronaldo ile gole mi gidiyoruz? Ronaldo yetişsen. Ah Ronaldo yetişsen. Ermenistanlı bir ekip bu arada.
Finds his teammate.
De Bruyne çok güzel gönderdi. Cristiano Ronaldo ondan harika. Tekrardan Ronaldo'ya. Ronaldo. Abi topun oraya geleceğini bilmiyordum ki. Arnold. Çok güzel yere gönderdik. Mbappe çıkarsam fena işler olmayacak. Virgil. Şimdi kontra şansı. Tekrardan Ronaldo Benzema ikilisi işler yapmaya çalışıyor ama.
By a skill like that.
Tamam güzel. Trent Alexander-Arnold güzel. Kanada doğru oynadık. Messi.
Pass.
Pas atmayı düşündüm ama istediğim gibi olmadı. Karim Benzema. Pası Cristiano Ronaldo. Ronaldo aynı hareketi deneyecek. Ronaldo! Yani o kadar kritik bir müdahale ki. Bakın tekrarında inanılır gibi değil. Şimdi bu kontra bize gol getirir mi? Bence getirir.
Çok güzel yere gönderdik. Yetişir misin Mbappe? Yetişirsin Mbappe. Çok güzel yere. Bomboş. Gol gelir diye düşündüm. Şimdi Trent'e doğru. Trent. Kante.
They have the ball.
Hakan. Yapma Hakan. Yapma Hakan. De Bruyne.
The striker picks it up.
Çok güzel yere. Ronaldo'ya çaprazdan şut mu? Gene gelmedi. Top Kante'de. Kante. Ronaldo. Yani ikidir. Top Kante ile Ronaldo şutu atacak ya. Bir şut daha gelmedi. Yani defans orada bildiğin Ronaldo yedi.
And Dybala
Paulo Dybala. Ya final maçı biraz riskleri de barındırmıyor değil.
out towards the centre. He showed a bit too much to the opposition there.
Abi Allah rızası için. Yemin ederim ha, 2 dakika internet iyi olsun. Hemen gol atacağım bak hemen. 2 dakika internet böyle sabitlesin bir yerlere. Ben golümü direkt atacağım abi. Çok güzel yere gönderdik. Messi'ye doğru. Messi yetişir misin? Yetiştiğin gibi bir şey olmuştu ama yetişememişsin abi.
There's the half-time whistle.
İlk yarı bitti. Yani ilk yarı itibariyle çok ortada bir oyun, şut yok.
And still plenty to play for.
Guardiola abi. Guardiola yani adam ismini Guardiola yapmış.
Had a chance to have a players, and it's still game.
Final maçı Skriniar. Güzel. Bence kaçtık.
Arnold with a good distribution.
Çok güzel. Ronaldo gole gidiyoruz. Messi, Ronaldo gole gidiyoruz. Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo top direkten döndü, inanılır gibi değil. Bir pozisyon. Hakan. Ya abi bu kaçmamalıydı ama.
Give us a closer look.
Benim bunu kaçırmamam gerekiyordu. Messi. Lionel Messi. Hakan'a doğru. Hakan, Ronaldo şut mu geliyor? Cristiano Ronaldo yandan dışarıda. Gene pozisyon. Gene bir şeyler denedim ama yani sonuç almak pek de mümkün değil. Şimdi Alaba hata yapar diye düşündüm ama olmadı. Jimenez şimdi defans arkasına tehlikeli. Ben direkt buradan tehlikeli savuşturdum. Kante. Kante o ne pastı Kante. Messi'ye doğru Messi. Messi geçti. Çok güzel. Mbappe çaprazdan korner gene. Yani ikinci yarı tek kale bir maç oluyor ama Trent Liverpool'daki gibi kesersen gol. Trent kesti. Ronaldo'ya doğru bir kafa ve gol. Uzak köşeye Cristiano Ronaldo'dan harika bir kafa. Çok güzel kafa arkadaşlar. Yani mükemmel. Mükemmel. Harikulade.
Fresh pair of legs here then.
Ya şu an için gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Brahim Diaz. Tehlikeli geldi gibi olmadı. Şimdi Salah. Kontrayı iyi değerlendirim diye düşünüyorum. Çünkü orada Mbappe var. Koşuşu. Koşu harika. Şimdi Mbappe birebir de geçer. Korner. Bir gol daha geliyor. Bir gol daha geliyor. Salah ortalayacak. Orada Ronaldo kafayı vuracak. İki gelecek. Hakan'a doğru. Hakan. Mbappe pozisyon bir türlü aleyhimize akmadı. Salah.
Finds his teammate.
Sarı kart kırmızı gitti. Adam gitti valla.
Already. It's going to be a free kick.
Yemedik bir şey. Şimdi Trent çok kötü durumda. İnanılmaz kötü durumda. Hemen orada bir oyuncu değişikliği yapmam lazım. Aşraf Hakimi neden göremiyorum? Ha gördüm. Onu değiştireceğim. Belki Kanada'da evet bir Mane değişikliği olabilir. Aslında Neymar da olabilir. Bu hafta çok formdaydı. Guardiola hadi bakalım.
Substitution today.
İyi maç oluyor. Açıkçası sanki bir kontradan gol bulacakmışım gibi hissiyat var. Tam emin olmamakla beraber.
Oh, good clearance there.
Bence benim konuşmam yeter ya. <laughs> Bence benim konuşmam yeter. Muhammed Salah birebir yakaladı. Salah, Salah, Salah yakaladığı gibi attırır. Ronaldo'ya gelir mi gelmedi. Virgil van Dijk kontra şansı. Şimdi Benzema'ya. Benzema orada yeriz abi seni.
Perfectly executed.
Abisi seni yeriz yeriz. Çok güzel yere Sadio Mane'ye doğru. Mane döndü etrafında pasını çok güzel aktardı. Robertson Mane'ye, tekrardan Mane'ye. Mane harika Salah'a doğru. Salah indirebilecek mi? İndiremedi. Aşraf Hakimi yetişir abi. Yetişirsiniz, yetişirsiniz, yetişirsiniz. Son dakika zaten. Son dakika. Marquinhos tehlikeli geldi. Bomboş. Dele Alli son dakikada golü yiyorduk. Oblak. Ve maç bitti. Ya zorlandığımız, son dakikada zorlandığımız maçta Ermeni rakibe şans vermedik. Şutu yoktu galiba. Çok kaliteli oynadık ikinci yarı. Gerçekten ikinci yarı oyunu domine ederek biz bu maçı kazandık ve 3. efsanevi ajanımı da bu arada elde etmeyi başardım. Coins olarak da güzel bir yerdeyiz bu arada. Buradan bir şansımı deneyeceğim. Bir şeyler çıkar mı? Yok. Biraz daha deneyeceğim buradan. Pablo Santos geldi. Antino, Anga, Manga artık neyse. Kaifa Koulibaly ile Walterson. Gustafsson'la Rui Silva abi yok yok. Başka şey arıyorum ben. Samuel Umguet. İsme bak abi. Samuel Umguet. Yok abi. Osman Kakay. Abi kayar mısın kaymaz mısın bilmiyorum ama şu an için sana kaymayacağımız kesin. Hemen bir tane maç yapalım o zaman. Dream League Live'dan devam edeceğiz. Salah'ım var. Evet böyle bir maç olabilir ya. Modric'im var. Haaland'ım var. Mane'm var. Şöyle Matip'i oynatabilirim. Pedri'yi oynatabilirim. Biraz daha böyle farklı farklı oyuncu. Koulibaly olabilir. Jorginho olabilir. Misal. Ve bir tane 13. lig maçına çıkalım. Çok önemli değil burada yapacağımız sonuç. Ama gene de oynamakta fayda var arkadaşlar. Yani oynayalım. FC Bayern geldi. Lewandowski yeni sezona görecek olmamız çok ama çok tatlı olacak diye düşünüyorum.
Surprise is a huge crowd for today's game. And this is the 11 unveiled by the home team.
Ve maça başladık. Jorginho.
Match underway.
Sanki çok rahat bir galibiyet alacakmışım gibi hissiyat doğdu. Salah'a doğru. Salah pası yok. O hissiyatlar yanlış oluyor bazen.
Good ball.
Luka Modric o topu kapsan gol gelecek Modric'im. Pedri, Asensio. Kanada oynayacak Mahrez. Mahrez'den orada Mane'ye doğru. Mane tehlikeli Mbappe. Mbappe. Jordi Alba. Matip ve kontra şansı. Kontraları benden iyi değerlendiren yoktur herhalde piyasada ama adam çok akıllı. Bekleyerek oynuyor arkadaşlar bakın. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi ama defansa hemen geriye çekiyor.
Play.
Sol kanattan geliyoruz. Andre Robertson içeriye bir baktı. Pası çok güzel. Ondan Mane, Mane, Andre Robertson'a şiir gibi oynadık. Orta gol getirir. Luka Modric biraz kısa kaldı. Joel Matip. Ama açıkçası kontrayı bence güzel kullandım. Yani kontra dedim de organize bir ataktı. Pedri bak kaçırdın Haaland'ı. Haaland gol geliyor. İlk golü Haaland'dan. Oo! Yanlış mı gördüm? Topuğuyla mı attı Haaland? Arkadaşlar burada bir şeyler oldu ama. Ohohoho. O nasıl bir gol? Haaland ender bir gol attı. Yani böylesini daha görmedim.
Good clean challenge.
Abi hadi Pedri. Ay çok güzelsin Haaland.
Good stuff.
Ondan yetiş yetiş. Ah, yetiş biraz fazlasıyla hızlı kullandım ifade Theo. Erling Haaland, Kunde. Evet, Kunde Munde para etmez. Çok güzelsin abim. Hemen paslar. Oyunun yönünü değiştirmeler.
Switches play to the other side.
Kanattan koşacak ki atak yapabilirsin abim benim. Yetişirse güzel şeyler olabilir ama yetişemedik. Varane çok büyük hata. Servis yaptı resmen. Servis yaptık, güle güle diyeceğim artık. Yani gitmen gerek.
That goal match.
2-0 Haaland. Erling Braut Haaland. Bence gayet net skor. Şu dakika itibariyle Sadio Mane. Oo yapma Mane.
Oh, determined challenge there.
Riyad Mahrez 3 geliyor. Bak şimdi. Kullanabilirsek ama yani dönemedik ki. Dönsem 3. Yani bir göz kırpmadı değil.
Oh, he did really well there.
Andre Robertson çok güzel yere. Abi pası da aktarmıştın oysa. Matip ilk yarı biter.
That's it for now.
2-0 net oyun. Bence gayet 2'ye 2. Şutu yok rakibimin. Rasha.
They're ahead, but all that can change. They'll have to work hard to keep their lead.
Alba. Luka Modric.
Steps up to
Şimdi bir gol daha geliyor. Ay geçmedi ki. Ya Kunde. Joel Matip. Matip yapma Matip. Koulibaly. Evet, biraz daha oyunu rahat oynadığım için açıkçası kanadı boş gördüm mesela. Hoppa 3 geldi mi? Kötü yere gönderdik biraz biraz biraz. Yani biraz daha farklı oynayabilirdik. Mane Messi değişikliği, ters ayak oynayacak o kanatta.
Oyun olarak ise ooo çok büyük hata.
He has a go. Oh, that's his hat-trick.
Yani resmen aldı at dedi. Kankam yani artık gitmen lazım zaten. Gitmen lazım. Yani gitmeyeceksen söyle. Çok rahat oyun. 3-0. Net oyun. Abi Benzema'yı nasıl oynatmam ya? Abi gitti yani. Gitmesi gerekiyordu. Arkadaşlar fena bir oyun ortaya koymadım. Güzel bir gol de attım. Artık gerisi size kalmış. Kendinize iyi bakın.